Merhaba, ben Zeynep, Zeynep Ekin. Tekno Yapı Kimyasalları İhracat Departmanı'ndayım. Dünyada hemen hemen her kıtaya ihracatımız var. 50'nin üzerinde ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Ürün grubumuz bakımından su yalıtımlarından izolasyon malzemelerine, endüstriyel zemin malzemelerine, bunun dışında restorasyon ve güçlendirme ürünlerine kadar birçok ürün grubunda hizmet veriyoruz. Karbon güçlendirmede Tekno'nun avantajları neler? Açıkçası bizim 20 yılı aşkın deneyimimiz var. Türkiye'de karbonla güçlendirmede alanında bir numarayız. Ve her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Müşterilerimize daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Kendimizi her geçen gün daha da geliştiriyoruz. Bizim için biz artık olduk, durmak, duralım diye bir şey yok. Devamlı daha iyisini yapmaya odaklanıyoruz.